Ben e, Beyza Topçu ile konuşmak istiyorum. Peki efendim. Biz arıyoruz Hı. Beyza Hanım'ı. Ararken de hakkında biraz bilgi istiyoruz. Beyza benim e, okuldan arkadaşım. Kendisi inşaat mühendisliğinde okuyor. E, bilgisayarla arası iyidir diyeyim. 30 saniye içinde bunu bir lab yazacak ve karşılığını bulacak diyorsunuz. Evet. Doğru. Evet. Evet, Beyza Topçu'nun telefonu çalıyor. Alo Beyza Topçu. Buyurun. Lep demeden leblebi anlamak sözündeki lep kemin, kelimesinin anlamı nedir Beyza? Lep. L E B. Şıkları okuyayım Efendim? Şıkları, şıkları. Dudak, nohut, hece, nefes. Dudak. Tamam, teşekkürler. Ben. Görüşürüz. Beyza'ya da güveniyorum. A dudak. Beyza'ya değil yani Google'a evet, Google'a güveniyorum. A dudak son kararım. Halim yaz yara böyle. Dili türkünün sözleri kime ait? A. Yunus Emre B. Pir Sultan Abdal C. Aşık Mahsuni Şerif D. Karaçoğlan Ben 50-50 e, Joker'ımı kullanmak Yer Yarı yer joker hakkını evet. kullanıyorsunuz. Şey. Yanlış olarak ki cevap seçeneği çıkıyor. D. karacı olan son kararım. Bu söyledi şarkıyı? Bilmiyorum, onu da bilmiyorum. Din, dinliyor muydunuz? Yok. Pir Sultan Abdal'ı Yok hiç duymadım. Duymadınız. Duymadım. Hayır duymadım. Peki. Bazen ben böyle pot kırıyorum. Evet. Yani bu sesi sorup hemen böyle söylüyorum önceden sorunun nasıl geleceğini bilmediğim Yok, için. Yok çok Bu sefer yani... de böyle bir şey oldu. Hoş oldu. Evet. Ve siz Pir Sultan Abdal demediniz maalesef. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. zulme, baskıya, ölümlere, katliamlara yeter. Yoksa bu ülkenin insanları ne bilse diyor.